Galatasaray.
Haydi Galatasaray.
Hadi cimbom.
Hadi cimbom, cimbom, cimbom. Cimbaba cimbom.
Şu AZ Alkmaar'a bu sefer göster kendini.
Göster kendini.
Onlara gereken cevabı ver artık.
Koşu yoluna.
Baba, ben 500, 10, 20, 30, 40.
Mijnans vurmadı. Mijnans.
Ya
1-0 öne geçiyor.
Attılar.
Ulan bari yapmayın bunu böyle ya.
Karşı karşıya Muslera'yla.
Lan!
Poku. Poku.
Hayır.
Gelir mi? Son anda müdahale Abdülkerim'den.
Abdülkerim'den, Abdülkerim Bardakçı'dan.
Abdülkerim Bardakçı.
Vallahi ikinci golü yiyecektik. Ulan biz atın diyoruz, siz yiyorsunuz.
Muslera'dan sıyrıldı. Bu müdahale kritik müdahale.
Abdülkerim Bardakçı kurtardı baba.
Çok kritik müdahale Abdülkerim.
Abdülkerim kurtardı.
Ha vallahi.
Baba, Abdülkerim şimdi orada olmasaydı bin gol olmuştu.
Şalay.
İkinci golü yiyecekti.
Şalay Morata şimdi ceza sahası içinde.
Hadi lan, hadi lan.
Morata.
Hadi, hadi.
Morata geçer geçti.
Hadi Morata.
Morata bas Barış Alper döndü sağdan.
Vurun.
Şimdi Şalay gol.
Gol! Gol! Gol!
Süper vuruyor. Müthiş vuruyor. Harika vuruyor Şalay.
Icardi!
Roland Sallai Allah'ına kurban.
Roland Şalay.
Ya bu adam keşke önceden de
Attık attık.
Golünü.
Avrupa maçında oynasaydı.
Attık attık. Attık attık.
Yeni listede
Hadi 1-1 hadi.
Hadi 2-1 2-1 olsun.
Döneceğiz, döneceğiz. Bu maçı alacağız inşallah.
2-1 olsun abi.
Artık şu Avrupa yoluna devam edelim ya. Bunları yenersek artık
Sara, etraf, Sara.
devam ederiz.
Sol oynadı Jelert'e. Jelert. Yerden Barış Alper.
Bizim sahaya geldikleri zaman da
Mertens'e doğru klasik
yani berabere kalsak da geçeriz.
Gitti. Dries Mertens. Etkili geldi. Cuesta. Yine Abdülkerim şut döndü kaleciden. Vuralım şu topu Şalay uzaklaştırdılar.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Çok tehlikeli geldi.
Oyun oynuyorlar baba.
Eyvallah ya.
Abdülkerim Cuesta. İki stoperimiz.
Baba, bizimkilerine bebek koymuşlar.
Bu da Abdülkerim'in şutu.
Baba,
Fernando Muslera.
baba bizim oyunculara bebek koymuşlar.
Klasi. Klasi Perret.
Lan!
Mijnans.
Icardi, Ronaldo falan koyuyor şuraya.
Lahto Cuesta mücadelesi Muslera. Son anda. Son anda. Bir kez daha. Abdülkerim Bardakçı.
Ulan Abdülkerim Muslera'dan daha iyi tutuyor. Abdülkerim olmasa da artık kaç tane yiyeceğimizi hesaplayamadım.
Orta içeriye arkada Barış Alper var. Barış aman Barış.
Tüh, Allah kahretsin ya.
Penaltı.
Yani en son insanın başına gelecek şey.
AZ Alkmaar penaltı kullanacak.
Bak.
Barış'ın Mayukuma'ya yaptığı hareket. Parrot. Parrot.
Ya yapmamışlar Allah aşkına ya. Daha top gelmeden kendini yere atıyor. Vallahi yazıklar olsun ya.
Arkadaşlar bir dakika.
Sen bu tarz topları çıkarırsın ya.
Önce Mijnans 1-0.
Vallahi bedavadan yedi.
Pası Barış Alper'e. Araya girdiler. Ve etkili çıktılar.
Lan!
Wolfe. Wolfe'nin pası Parrot. Parrot. Parrot'ın şutu son anda Abdülkerim yine.
Çıkar oradan lan.
Muslera çık. Şimdi şut geldi dışarıya. Nefes alıyoruz.
Adamlar köpek gibi oynuyor.
Koopmeiners.
Vallahi.
Mijnans.